Ee, ya e, liseler yarın e, okul gezisine gidiyorlarmış da üniversiteler falan gezilecek.
Ne gezisi lan? Yaslıhane Üniversitesi'ni mi gezeceksiniz?
Yok ya, Yaslıhan'da değil gezi. İstanbul'daki üniversiteler gezecekmiş. İşte böyle e, hocalar falan hep başımızda olacak. İstanbul Üniversitesi'ni falan gezdirecekler. Ondan sonra böyle akşam bineceğiz, sabah da oradan direkt okula döneceğiz.
Ne gezisiymiş bu? Öyle günübirlik İstanbul'a mı gidilir? Kaç saatlik yol?
Ya Cemal Hoca'nın işleri işte. Tutturdu illa Narin de gelecek, Narin de gelecek. Ben dedim hocam babam hayatta izin vermez. Nasıl geleyim dedim. Yok dedi ben konuşurum. Aman dedim siz konuşmayın. Gelirsiniz gelirsiniz ben kendim sorarım dedim. Ama benim gitmem şart yani. Şimdi geceden bineceğiz. E, gündüz orada gezeceğiz.
Ha gece gece bir de garlara marlara gideceksin öyle mi?
Narin, bitti o işler bitti. Benim futbol hayatım bitti. Yok Cemal Hoca, Necati Hoca falan filan. Öyle tehdit, baskı babama sökmez artık. Sen okuduğuna dua et be. Hem okul gezisi ne ya? Ben hiç bilmiyorum öyle okulda öyle şeyler.
Hı, sen ilkokulu zor bitirdiğin için hatırlamazsın öyle şeyleri tabii ki. Karışma sana ya. Anne, gideyim mi?
Ay ne bileyim ben karışmam. Kızım babana sor.
Baba? Baba.
Lan ne yersen ye be Allah Allah. Para bir kuruş alamazsın benden zırnık çalışmaz. Sen de şunu yapma kes cır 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 cır. Gerizekalılar.
Ne parası canım? Para mara istemez. Ben sınıf birincisi olduğum için okul bütün masraflarımı karşılıyor. Ben şey yapayım o zaman. Valizimi şey yapayım, eşyaları. Şey yapayım. Ben sana sorarım öyle. Göstereceğim ben sana daha neler yapacağım bak görsen. Allah'ım.
Abla. Ne gezisi be İstanbul'a? Abim öyle deyince ben bir şey söylemedim ama bizim okulda olmuyor ki öyle şeyler.
Şş, karışma sen Şadiye. İşim var. Halledip hemen geleceğim, tamam?
Abla nasıl karışmayayım ya? Sen hem nasıl gideceksin gece gece İstanbul'lara?
Şadiye, kapa çeneni. Sakın kimseye bir şey söyleme, tamam mı?
Abla önümü gör bak ne olursun gitme. Ben bir yakalanırsam var ya.
Şadiye, gidip yemeğini yesene sen Allah aşkına. Hadi ne istiyorsun benden? Aç kalacaksın sonra.
Abla. Sen kaçmıyorsun değil mi?
Döneceğim tekrar buraya. Döneceğim tontişim. Kaçmıyorum bir yere Şadiye. Hem ben seni bırakıp gider miyim bir yere? Bak bekle. Şu İstanbul'da üniversiteyi bir kazanayım seni de alacağım yanıma. Şey, haber var ya.
Hastanedeki. Belki o da gelir bizle.
O kim kız?
Ay abla bir görsen o kadar güzel bakıyor ki.
Aa, Şadiye. Olan olmuş vallahi sana. Şş, bana bak. Bekle şimdi dönünce anlatırsın. Sabret tamam mı? Gelir gelmez gösterirsin çocuğu. Hadi git yemeğini ye. Aç kalacaksın sonra. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.